Merhabalar sevgili gençler. Elektrik Elektronik Esasları dersimizin yirmi ikinci haftasının konusu alternatif akımda faz ve faz farkı. Alternatif akımda faz farkı nedir? Çeşitleri nelerdir? Sıfır faz, ileri faz ve geri faz hakkında bilgi vereceğiz. Daha sonra kitabımızın yüz yirmi beşinci sayfasında bir temrin çalışması var, uygulama çalışması. Onu yapacağız. Hemen başlayalım şimdi. Faz farkı ne demek? İki ya da daha fazla sinyalin fazları arasındaki ilişkiye biz faz farkı diyoruz. Faz farkı olarak üç çeşit faz farkını ifade edip kullanıyoruz. Birincisi sıfır faz, ikincisi ileri faz, üçüncüsü geri faz. Peki ne demek sinyaller üzerinde? Bunları detaylıca inceleyelim şimdi. Sıfır faz demek alternatif akım grafiğinde x eksenine göre, şurası x ekseni, x eksenine göre sıfır noktasından başlayarak sinyalimiz sıfır pozitif yönde artıyorsa bu sinyale sıfır fazlı sinyal diyoruz. Hemen şurada grafiğe bakalım. Şurası sıfır noktası, koordinat sisteminde orijin. Tabii x eksenini baz alıyoruz. X ekseninde bakın A sinyalimiz sıfırdan başlıyor ve pozitif yönde artıyor. B sinyaline bakalım. B sinyali de orijinde tam sıfır anında, sıfır noktasında sıfırdan başlıyor, değeri sıfır ve pozitif yönde artıyor. Bu fazlara, daha doğrusu iki faza da sıfır fazlı sinyal diyoruz. İki sinyal arasında faz farkı yok. Sol tarafta da çember üzerinde dönüş yönümüz saat ibresinin tersi yönünde. Bakın iki sinyal de üst üste çakışmakta. Peki bu iki sinyal arasında bir fark var mı? Var. Nedir o? Sinyallerin tepe noktaları yani genlikleri birbirinden farklı. B sinyalinin genliği A sinyalinin yarısı kadar. Periyotları, periyotları aynı. Bakın doksan derecede tam ikisi tekrar sıfırdan geçiyor. Özür dilerim, yüz seksen derecede. Şurası doksan derece. doksan derecede iki sinyalde maksimum noktaya ulaşıyor. yüz seksen derecede sıfırdan geçiyor. iki yüz yetmiş derecede negatif bölgede maksimum noktaya iniyor. üç yüz altmış derecede tekrar ne yapıyor? Sıfır noktasından geçiyor. Bu sinyallerin periyotları, dolayısıyla frekansları aynı. Fakat genlikleri yani tepe değerleri birbirinden farklı. Faz farkında ikinci kavramımız ileri faz. Peki ileri faz ne demek? Alternatif akım grafiğinde x ekseninin sıfır noktasında sinyalin değeri pozitif ve sinyal ilerledikçe pozitif yönde artıyorsa bu sinyale ileri fazlı sinyal denir. Şimdi şurası sıfır noktasıydı. Kırmızıya bakalım. Kırmızı sinyalin faz, fazı nedir? Sıfır fazlı. Neden? Tam sıfır noktasında değeri sıfırdan başlıyor ve pozitif yönde artıyor.
Peki A sinyali? Bakın A sinyali tam sıfır noktasında pozitif bir değeri var. Şurada bir değer var. Ve pozitif yönde artmaya ne yapıyor? Devam ediyor. Dolayısıyla A sinyali B sinyalinden ileridedir diyoruz. Peki aradaki fark ne kadar? İşte aradaki fark da şurada görmüş olduğumuz açı kadar. Dönüş yönümüz saat ibresinin tersi yönde olarak kabul edersek A sinyali B sinyalinden daha ileride olmuş oluyor. Peki ne kadar ileride? Şuradaki fi açısı kadar ileride. Bunu cümlelerle ifade ederken şöyle ifade ediyoruz. A sinyali fi açısı kadar ileridedir. Örnek veriyorum, bu açı otuz ise otuz derece ileri fazladır diyoruz. Faz farkıyla ilgili üçüncü durumumuz, üçüncü çeşidimiz geri faz. Peki geri faz ne demek? Geri faz, x ekseninin sıfır noktasında sinyal negatif değerdeyken x ekseni üzerinde ilerledikçe pozitif yönde artıyorsa bu sinyale de geri fazlı sinyal adını veriyoruz. Hemen grafik üzerinde inceleyelim. Bakın yine B sinyalimiz sıfır fazlı bir sinyal. X eksenine göre tam sıfır noktasında değeri sıfır ve pozitif yönde ne yapıyor? Artıyor. Peki B, A sinyali, A sinyaline baktığımızda değerinin negatif olduğunu görüyoruz. Tam sıfır noktasında değeri negatif. Ve x ekseninde ilerledikçe, bakın x ekseninin değeri böyle pozitif yönde artıyor değil mi? Biz de ilerliyoruz. Sinyalimiz ne yapıyor? Sinyalimiz pozitife doğru, yani değeri ne yapıyor? Pozitif yönde yukarı doğru artıyor. Ve ifade ederken biz diyoruz ki A sinyali B sinyalinden geridedir. Peki ne kadar geridedir? Hemen şurada çember üzerinde baktığımızda fi açısı kadar geridedir. Dönüş yönünü saat ibresinin tersi yönde döndü, düşündüğümüzde bakın kırmızının zaten maviden daha ileride olduğu görülüyor. Peki ne kadar ileride? Fi açısı şey, geride. A sinyali B sinyalinden fi açısı kadar geridedir ya da fi açısı kadar geri fazlıdır diyoruz. Evet, alternatif akımdaki faz farkı kavramımız bu şekilde. Şimdi doğrultucu devrenin çıkış sinyallerinin osiloskop üzerinde incelenmesi, izlenmesi ve genlik değerinin ve periyodunun hesaplanmasıyla ilgili bir uygulamamız olacak.
Elektrik Elektronik Esasları ders kitabının yüz yirmi beşinci sayfasında bir deneyimiz var. Şimdi bu deneyi yapacağız. Deney bir güç kaynağına ait devrede alternatif gerilim sinyalinin şeklini ve doğru gerilim sinyalinin şeklini osiloskop ekranında görme ile ilgili bir deney. Öncelikle güç kaynaklarının içerisinde hangi devre elemanları bulunuyor? Onları bir inceleyelim. Güç kaynağı dediğimiz ölçü cihaz alternatif gerilimi doğru gerilime düşüren, dönüştüren cihazlara biz güç kaynağı diyoruz. Şimdi güç kaynağının temel güç kaynağının içerisinde alternatif gerilimi düşürmek için kullandığımız bir transformatör oluyor. Bakın şuradaki transformatörün görevi iki yüz yirmi volt alternatif gerilimi on iki volt alternatif gerilime düşürüyor.
Daha sonra sekonder tarafında, yani düşürülmüş gerilim tarafında transformatörün, transformatörün elde ettiğimiz alternatif akım sinyalini şuradaki köprü diyotlarla doğrultuyoruz ve doğru gerilime çeviriyoruz. Şuradaki kondansatörün görevi filtre kondansatörü olarak geçiyor. Doğru gerilime çevirdikten sonra doğru gerilimlerdeki dalgalanmayı en az seviyeye indirmek için, dalgalanmayı en az seviyeye indirmek için filtre devresi, filtre, e, filtre olarak kondansatör kullanıyoruz. Şurada da ise D C on iki voltluk gerilimi elde ediyoruz. Şimdi bu deneyimizde ölçüm noktalarımız neresi? Birinci ölçüm noktamız transformatörün çıkışından ölçüm yapacağız. Peki osiloskopla ölçüm yaptığımızda burada neyi görmeyi bekliyoruz? Burada alternatif gerilime ait sinüs dalgasının şeklini görmeyi bekliyoruz. Kondansatörden sonra ölçüm yaptığımızda ise doğru gerilimin şeklini görmeyi bekliyoruz. Peki neden e, multimetre ile ölçüm yapmıyoruz? Multimetre evet değerini gösterir ancak sinyalin şeklini göstermez. Biz burada osiloskopta hem sinyalin şeklini görmek istiyoruz hem de değerini hesaplamak istiyoruz. Şu şekilde devremizi, deney yapacağımız devremizi oluşturduk. Deney devresi hangi elemanlardan oluşuyor? Öncelikle onları tanıyalım. Şurada bir zil devrelerinde kullandığımız zil transformatörü var. Bu zil transformatörü şebekede gelen iki yüz yirmi voltluk A C alternatif gerilimi on iki volta düşüyor, düşürüyor. Şurası giriş kısmı, şurası da çıkış kısmı. Çıkış kısmında on iki voltluk bir alternatif gerilim var. Şurada ise köprü tipi bağlanmış dört tane bir N dört bin bir diyot var. Bunun görevi trafo çıkışındaki alternatif gerilimi doğru gerilime çevirmek. Daha sonra temrindeki şekilde olduğu gibi bakın bir tane kondansatör bağlamışım. Bu kondansatörün görevi de doğru akımdaki dalgalanmayı en aza indirmek, yani filtreleme yapmak. Ölçüm yapabilmem için ise bir direnç, on K'lık bir direnç bağladım. Bu da yükü temsil ediyor. Kalibrasyon ayarını yaparak başlamamız gerekiyor. Onun için osiloskopun probunun canlı ucunu bakın şurada adjective nokta beş peak to peak yazan probu bağlamamız gereken yere bakın şöyle bağlıyoruz. Ve ekranda e, sıfır nokta beş voltluk bir kare dalga görmem gerekiyor tepeden tepeye. Osiloskopun üzerinde ekrandaki dikey karelerin her bir karenin kaç voltu temsil ettiğini ayarladığımız yer volt bölü div ayarıydı. Şuradan volt bölü div ayarını şu potansiyometre ile yapıyoruz. sıfır nokta beşe getirdim ben.
E, şuradaki time bölü div ayarıyla ise yataydaki karelerin her bir karenin e, frekansını ayarlamak için kullanıyordum. Onu da bakın şu anda nokta beş, nokta beş milisaniyede. Yani yataydaki her bir kare nokta beş milisaniyeyi temsil ediyor. Bizim kalibrasyonda kalibrasyon ayar yapmak için kullandığımız kare dalganın tepeden tepeye gerilimi sıfır nokta beş olduğu için bakın şu an sıfır volt bölü div ayarını da nokta beşe ayarladım. Dolayısıyla bir kare sıfır nokta beşi temsil ediyor şu an. Şu an ölçüme geçebilirim. Öncelikle nereye ölçeceğim? Şurada güç kaynağının transformatörün çıkışındaki şu mavi ve beyaz kablo uçlarındaki alternatif gerilim sinyalinin sinüs şeklindeki şeklini görmek istiyorum. Bunun için kanal biri kullanıyorum. A C'ye aldım. Daha sonra probun bir, bir tanesini canlı ucunu bakın şu mavi kablonun bağlandığı yere bağladım. Diğerini de şase ucunu da beyaz kablonun bağlı olduğu yere şu şekilde tutturdum. Ekranda sinüs şeklinde bir dalga görmem gerekiyor. Şu an ekranda görünmüyor. Şu volt bölü div ayarını değerini yükselterek sinyali görmeye çalışıyorum. Sinyal şu an göründü ama tam ekranda göremiyorum. Bunun için şuradaki time bölü div ayarıyla ne yapıyorum? Aslında periyodunu ayarlamış oluyorum sinyalin. Sinüs şeklinde bir sinyal görmekteyiz ekranda. Her bir kare şu an dikey her bir kare beş voltu temsil ediyor. Karşılığı beş volt. Şimdi ben şu dikey pozisyonla tam ölçüm yapabileceğim şekilde şöyle ayarlayayım. Bir tanesini bir kareye yasladım. Şimdi tepeden tepeye gerilim değerine bakıyorum burada. Tepeden tepeye bu sinyalin gerilim değeri ne kadar? Kaç kare? Bakın şu tepeden, pozitif tepeden negatif tepe arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kare var. yediyi beş ile çarparsam yedi kere beş ne yapar? otuz beş. ikiye böldüğümde bu sinyalin tepe değerini yani maksimum değerini bulurum. O da on yedi buçuk volt. Peki trafonun çıkışı on iki volt olmasına rağmen ben neden e, osiloskopta tepe değeri osiloskopta tepe değeri on yedi buçuk olarak hesapladım? Nedeni şu. Ölçü aletiyle ölçtüğümüz değer, bakın A C iki yüz volta aldım. Trafonun çıkışındaki gerilim değerini hemen ölçeyim. Şöyle probları şöyle değdirdim. Bakın okuduğum değer on iki nokta bir volt. Bu gördüğüm ölçü aletiyle gördüğüm değer alternatif akımın hangi değeriydi? Efektif değeri. Peki benim bu ekranda hesapladığım değer ne? Maksimum değer. Tepe değeri sıfır virgül yedi yüz yedi ile çarptığım anda benim etkin değeri bulmam gerekiyordu.
Peki biz on yediyi sıfır nokta yedi ile çarparsak on yedi çarpı sıfır nokta yedi yaklaşık olarak on iki on iki buçuk gibi bir değer buluyoruz. Dolayısıyla bizim aslında burada görmüş olduğumuz ve hesaplamış olduğumuz değerin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Şu an ekranda gördüğümüz değer transformatörün çıkışındaki alternatif gerilim sinyalinin sinüs formu şeklindeki sinyal şeklini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Aynı zamanda e, tepe değerini de hesaplamış olduk. Peki frekansı nasıl hesaplayabiliriz? Frekansı hesaplayabilmem için periyodu hesaplamam lazım burada. Periyot içinde sinyalin bir cycle'ının kaç saniyede oluştuğunu hesaplamam gerekiyor. Bakın şurada başladı sinyal. Şu artı alternans, şu da eksi alternans, şurada bitti. Kaç kare? bir, iki, üç, dört kare gençler. Yatayda dört kare. Peki yataydaki karenin birimini hangi anahtarla ayarlıyorduk? Şurayla. Bakın neymiş? beş milisaniye. Bir cycle'ı bunun, bir cycle'ı dört çarpı beş milisaniyede. Yani dört kere beş yirmi. yirmi milisaniyede. Periyodu yirmi milisaniye. Peki frekans neydi? F eşittir bir bölü T değil mi? F eşittir bir bölü T. Oradan frekansı hesaplamak için bir bölü T, yani bir bölü sıfır nokta yirmi yaparsak ne olur? sıfır nokta sıfır yirmi. yirmi milisaniye ne, ne demektir? sıfır nokta sıfır iki demektir değil mi? sıfır nokta sıfır ikiye böldüğümüzde frekansı da elli olarak hesaplayabiliriz. Osiloskopla bu şekilde alternatif akım değerlerini hesaplayabiliyoruz sevgili gençler. Şimdi ne yapalım? İkinci ölçüm noktamıza gelelim. İkinci ölçüm noktamız neresi? Kondansatörden sonra. Ekranda neyi görmeyi bekliyoruz? Doğru bir gerilim görmeyi bekliyoruz. Hemen şöyle kondansatörün uçlarına paralel bir şekilde ne yapıyorum? Bağlantımı yapıyorum. Kondansatörün uçlarına paralel bir şekilde bağlantımı yaptım. Peki şuradaki kademe anahtarını nereye getireceğim? D C'ye getireceğim. D C'ye getirdim. Bakın şurası sıfır noktası. bir, iki, üç. üç kare. Her bir dikey kare beş volt. beş, on, on beş değil mi? Şurası on beş. Peki kaçıncı karede? Dördüncü karede D C olarak. beşi beşe bölersem her biri bir. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yaklaşık on dokuz e, voltluk bir gerilimi ne yapıyorum? Okuyorum burada. E, tabi burada D C gerilime çevirdikten sonra bu köprü diyot sonrası gerilimin ne kadar değiştiği, kondansatörün bunda etkisini de hesaba katmak gerekiyor. E, çizgi şeklinde olduğu için bu ne yapıyor? Doğru akımı temsil ediyor. Hatta bakın şöyle durağan hale getirmek için frekansı değiştiriyorum. Çünkü doğru akımda frekanstan ne yapıyoruz? Bahsetmiyoruz. Evet, bu temrinimizi bu şekilde osiloskopta yaptıktan sonra ilgili değerleri, şurada ölçtüğümüz değerleri buraya yazıyoruz ve temrinimizi bitiriyoruz.